Model for Models'a hoş geldiniz. Modaya dair her şeyin konuşulacağı programımızda ilk konuğumuz e, İzmirli tasarımcı Sevda Afandi. Hoş geldiniz Sevda Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sevda Afandi kimdir? Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Sevda Afandi, e, İran Tebriz doğumluyum. bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum. E, Türkiye'de e, yedi senelik bir e, yaşam hikayem var. Moda ile ilgili tabii. E, İzmir'de e, Mimar Kemalettin Moda Merkezi'nde e, bir firmam var. E, gelinlik ve abiye kişiye özel e, dikim üzerine.
Evet. Tasarımcı olmak nereden aklınıza geldi?
Ee, İran'da e, kimya mühendisliği petrol bölümünü okurken e, bir gün tamamen gelecekle ilgili bir e, korkular sardı. E, bu sefer e, düşüne düşüne kendi işimi yapmayı düşündüm. Ticaretle uğraşmak istedim. E, İzmir'de yaşama gibi bir e, avantajım vardı annemden dolayı. Böylelikle e, Türkiye'de İzmir'e yaşamaya karar verdim. E tabii İzmir'de olunca birinci e, akla gelen gelinlik olduğu için böyle bir yola geldim.
Evet. Evet, İzmir sektörü gelinlik anlamında ve abiye anlamında gerçekten de çok çok iyi bir noktada. Peki bir kadın olarak İran'da tasarımcı olmanın, İran'da ama özellikle Türkiye'de demiyorum, kolaylıkları ve zorlukları neler?
E, kolaylık derken e, çok kolaylığı yoktur diye düşünüyorum. Ben bu mesleği İran'da hiç yapmadım ve zaten Türkiye'de öğrenip e, meşgul oldum bu işle. Ama e, düşündüğüm kadarıyla, e, yani tahmin ettiğim kadarıyla çok bir kolaylığı yok aslında. E, zorluğu var bunun.
Evet.
Bu bir gerçek. E, oradaki biraz kurallar daha katı. E, ulaşım yurt dışına e, biraz daha zor. Katı kuralları olan bir ülke ister istemez bir zorlukları var bir bayan için.
Peki Türkiye'ye gelme serüveniniz nasıl oldu? Hadi bir anda gözümü açtım, hadi ben Türkiye'ye gidiyorum mu dediniz yoksa?
Evet, gerçekten <laughs> öyle oldu.
<laughs>
<laughs> Üniversiteden çıkarken e, arabamda düşünürken ne işle meşgul olayım, ne yapayım? E, çocukluktan bir çizimle ilgili e, bir e, sevgim var diyelim. E, çok meraklıydım çizime.
E, eve geldim, annemi aradım. Anneciğim ben Türkiye'ye, İzmir'e yanına geliyorum dedim ve e, tek yönlük, bunu da üstüne basa basa dedim, tek taraflı bir bilet bana lütfen al dedim. Öyle gelirken e, okul bana e, hocalık yapan e, insanları buldum ve e, hem e, özel dersler bir de e, bir atölyede e, bu işi öğrenmeye başladım. Tam bir anda oldu.
E, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Şimdi evet, modanın içerisinde olduğumuz için e, genel anlamıyla birçok modacıyla, tasarımcıyla çalışıyoruz. Bunun haricinde e, modeller de aynı şekilde ve İran'dan e, son dönemde özellikle son üç dört yıldır çok yoğun bir geliş var Türkiye'ye doğru. Tasarımcılar olsun, modeller anlamında olsun. E, sizce, sadece hani bunu moda anlamında sormuyorum, İran ve Türkiye arasındaki farklar neden? Neden Türkiye tercih ediliyor?
Ben Tebriz doğumluyum. Yani bir e, Türk şehrinde büyüdüm. E, Tekstil deyince akla gelenlerden biri Türkiye. Bu bir gerçek. E, Bir yirmi sene öncesine dayanan bir e, görünüm bu. Böyle bir e, bilinçaltımda böyle bir zaten bir görünüş vardı Türkiye ile ilgili. E, Farklar derken burası e, yurt dışına çok daha açık, e, çok büyük bir avantaj bu zaten. Bir firma sahibi olarak e, bu birinci diyebilirim. İran normalde bu kadar açık bir ülke değil yurt dışına.
Evet.
En büyük farklardan biri bu olabilir. Benim zaten bir böyle bir avantajım da olduğu için ikisini tercih etmem gerekiyorken Türkiye'yi tabii ki daha tercih ettim.
Evet. Peki bu e, genel sorularımızdan bağımsız bir soru olacak. E, İran kumaşı malum e, muhteşem bir kumaştır. İlerleyen süreçte İran kumaşıyla bir şeyler tasarlamayı ya da bir defile yapmayı düşünüyor musun?
Evet, en büyük hayallerimden biri zaten İran'da e, bir projelerde bulunmak ve orayı güzel bir şekilde tanıtmak. Ha, edebiyatı olarak yani elbiselerin üstünde bu şiirleri e, çalışmak veya oradaki kumaşları, oradaki desenleri, renkleri çok çok e, eskiye dayanarak çok güzel desenler var, mimari çalışmalar var. Bunlardan e, esinlenerek güzel tasarımlar çıkartıp ve orada sunmak e, en büyük hedeflerimden biri.
Evet. Peki modada öncelikleriniz neler?
E, Modada önceliklerimiz bir e, diyebilirim ki insanların psikolojisi e, ve tabiat, renkler, e, sonra ilk e, Türkçesini bulamadım. İstek, istek ne?
E,
Talep.
talep, heves. Hı hı.
E, insanlara hitap ettiğimiz için tabii ki bir talep arz var. Bunu göz önüne almak. Benim için en büyük diyebilirim öncelikler sayarsam bu üçü ilkte geliyor.
Şimdi kameraya bakarak konuşman daha rahat olacaktır. Çünkü yok yok ama e, olması gereken <laughs> anladım.
Orada görünce kendi daha çok stres oluyorum. Sana bakarken sanki mağazada seninle konuşuyorum gibi düşünüyorum.
E,
Tamam.
evet. Türkiye'ye geldin, hoş geldin. Şimdi İzmir piyasası evet çok yoğun bir piyasa. E, çok dişli rakiplerin olduğu bir piyasa. Sektörde yaşadığın sorunlar neler, zorluklar neler daha doğrusu? Yani Türkiye'de burada yaşadığın zorluklardan bahsediyorum.
Ee, şu an son bir senede buna ilk e, dövizin e, yaşattığı sıkıntıları sayabilirim. Gerçekten bu dövizde e, yaşadığımız e, e, oynamalar diyeyim, fiyatlar e, bizi çok zor duruma e, sürüklüyor. E, hem malzeme tedarikinde çok sıkıntı yaşıyoruz. E, ürünlerimizi üretirken ister istemez her şeye her dakika ulaşma biraz sıkıntı oldu. E, fiyat oynamaları bayağı oluyor. Bunu müşteriye biz yansıtamıyoruz ve firma sahibi olarak bu en büyük sıkıntılarımızdan şu an biri diyebilirim.
Özelde yani özelde sen genel anlamıyla sektör, ya özelde siz genel anlamıyla sektörün şu anki konumundan memnun musun? Değilsen niye?
E, şu an değilim. <laughs> Çünkü e, İzmir'in ve bu sektörün potansiyelini iyi biliyorum. E, gördüm bunu. E, şu an maalesef e, demin dediğim m, olaylar biri bu sadece. Şu anki konumdan çok e, memnun değilim sektörün. Çünkü çok çok daha büyüyüp çok daha bunu dünyaya yansıtabilecek şansımız var. Böyle bir potansiyeli var İzmir Mimar Kemalettin Moda Merkezi'nin. Peki sektör gelinlik sektörün ama biraz daha pasif kaldığını düşünüyorum aslında son yıllarda.
Evet. Ya o konuda haklısın. Bizim özellikle e, biraz daha yurt dışına fason çalışıldığı için markalaşmak gibi bir dert yok aslında. Yani e, nasıl olsa ben satışımı yapıyorum, nasıl olsa ben üretimimi yapıyorum. Bana dokunmayan e, bin yaşasın tarzı bir mantık genelde hakim. E, ama e, dünya çapında rekabetin içerisinde tam anlamıyla olabilmek için biraz markalaşmak da gerekiyor. Evet, Mimar Kem- Kemalettin olarak bir marka. Ama bireysel markalar maalesef, örneğin bir Afandi gelinlik neden dünya çapında bir marka olmasın? Yani bizim en e, büyük sıkıntılarımızdan birisi o. E, bu noktada evet, İran'dan geldin, hoş geldin. Burası Türkiye dedik. Peki başka bir ülkeye düşünüyor musun gitmeyi?
Aslında yaşamak için düşünmüyorum. Çünkü e, Türkiye ve İran e, aslında aynı kültürleri yaşıyor. Ben burada çok yabancılık çekmedim gerçekten. Hani bütün Türk halkına teşekkür ederim bundan da bir fırsat oldu. E, kendi ülkem gibi bir ülke olduğu için hiç burada yabancılık ve o gurbetin verdiği bir sıkıntıları hiç burada yaşamadım çok şükür. O yüzden hiç düşünmüyorum ama e, gel git yapmayı çok istiyorum. Orada e, bir projelere dahil olmayı, orada bir şeyleri başarmayı bir Türk olarak, bir Türkiye'li olarak ve bir İranlı olarak e, bunu e, ismi e, dillere getirip ve duyurmak en büyük hedeflerimden biri. Bunu çok isterim.
Umarım başarılı olursunuz bu konuda.
İnşallah. Teşekkürler.
Peki yurt dışında hangi ülkelerde çalışıyorsunuz?
Ee, İngiltere sayabilirim, Fransa, Almanya, Azerbaycan e, var, İsviçre var, Belçika var gibi bir ülkede çalışıyoruz.
Bayağı Avrupalı oldum diyorsunuz aslında.
<laughs>
Ee, hani o zaman e, aslında biraz yersiz kaçacak o zaman bu soru ama Avrupa mı, Amerika mı, Afrika mı, Asya mı? Yani hangi önceliğiniz neresi aslında?
Hangi ülke? Aslında e, tabii ki hani böyle bakınca Avrupa e, deniliyor ama ben Afrika'yı diyebilirim. E, niye? Çünkü e, bence orada çok farklı e, olaylar, farklı hayatlar yaşandığı için belki de modayı orada yansıtmak, farklı çeşitlerde yansıtmak çok daha güzel bir avantajı olabilir. Çünkü az, nerede az varsa bir şey orada o <laughs> güzel olur.
Daha güzel oluyor diyorsunuz.
Bir de Afrika'nın zaten ülke olarak e, bence bir tasarımcılara bayağı böyle e, ilham olacak bir sürü şey var orada.
Ee, İlham, evet. Ya bu noktada zaten uluslararası boyutta belli markalar var. Yani oradan esinlendiği şeyleri, hatta renkleri e, logosuna taşımış firmalar da var.
Esinleniyorlar.
Ama e, evet, ben de hani bir modanın içinde olan bir insan olarak e, bana da sorsanız ya Orta Doğu derim, evet, ya da Afrika derim. E, çünkü gerek Orta Doğu'nun gerekse Afrika'nın e, kök kültürü, yani moda anlamında, kıyafet anlamında ya da renkler anlamında e, tüm dünyaya yelpazesinin içine alabilecek boyutta. Evet. Peki tasarımcı olmak isteyenlere önerin nedir? Hani bir anda olmuşsun ya, o yüzden soruyorum.
Evet. <laughs> Ee, hedefinden asla şaşmasın ve gerçekten kendine inansın, güvensin.
<laughs>
Ee, bu yolda bir sürü sıkıntı e, yaşanacak, olumsuz şeyler yaşanacak. Bunları hep iyiye yorup, hep güzel düşünüp gerçekten oraya odaklansın, yapmak istediği şeye odaklansın. Ee, çünkü bunu hani ben söyleyebilirim, ben bir İranlı bayan olarak eğer gelip başka bir ülkede bunu başarabiliyorsam bütün bayanlara hitaben diyorum. Bunu altını çizerek herkes başarabilir. Lütfen asla hayallerinden vazgeçmesinler. Mutlaka olacak.
Evet. E, e, Arkada bir video dönüyor zaten sizin defilenizle alakalı ki bir yarışmada e, defileniz yapılmıştı. E, bu noktada şeyi soracağım size. Modellerle çalışmak nasıl bir duygu?
Çok güzeldi. Çok çok güzel bir deneyimdi. E, modellerimiz e, bir bir e, birer birer hepsi çok güzel bayanlardı ve çok güzel insanlar tanıdım. Çok güzel insanları giydirdim. Gerçekten hani bu çok e, farklı, yani bazen dersin ya hani yaşanması gerekiyor ve anlatamazsın. Öyle bir e, deneyimdi. Birer birer e, giydiriyorsun ve çok güzel taşıyorlar. Sen E, yaratıyorsun bir şeyleri, üretiyorsun ve bunu bu kadar güzel bir fiziklerde taşıyıp onları öyle sergilendiğinde gördüğünde çok çok farklı bir duygusu var. Ben e, çok güzel yaşadım bunu. Teşekkür ederim yani bu o projede de e, gerçekten destek veren herkese çok teşekkürler.
Ne mutlu. İnşallah devamı da gelir böyle projelerin. Peki gelinlik ve abiye öncelikli çalışıyorsunuz zaten. Hani tasarımlarınız bu noktada. Müşteri portföyünüze seçim ve tercihleri noktasında neler önerirsiniz? Yani sadece kendi müşterileriniz anlamında söylemiyorum. Yarın öbür gün her, evet evlenecek olan, evlilik çağında olan birçok gencimiz var ki gelinlik almak isteyecekler ya da o düğünlere gitmek için abiyeler tercih edecekler. Ha, bu noktada nelere dikkat etmeliler?
İlk önce herkes e, fiziğini e, gerçekten tanıyıp ve sevmesi lazım. E, bir giysiyi giyerken, bir elbiseyi giyerken her türlü onu taşımak. Tabii ki tasarım çok önemli aslında. Giyeceğiniz model çok önemli ama onu taşıyan da sizsiniz. Yani gerçekten birinci de e, fiziğiyle e, tamamen barışık e, olmaları lazım ve net ne istediklerini bilmeleri lazım. Bu konuda zaten bizler devreye giriyoruz. Onlara yardımcı oluyoruz. Geri kalan alanda nasıl mesela bu tarz için ne kumaş seçilmesi gerekiyor? Nasıl bir tasarımlar gerekiyor?
Tam da bu noktada şey de soracağım.
Ee,
Sözünü balla kesiyorum da her kumaştan gelinlik dikilir mi?
hayır. <laughs> Aslında her kumaştan gelinlik dikilir ama herkes giymez. <laughs>
Evet. <laughs>
Herkes onu giymez. Yoksa her şeyden her, her şey yapılır yani. Ee, o kalan e, şeyde de bizler giriyoruz e, olayın içine yardımcı olmak için. E, ister istemez bu konuda bizler daha profesyonel olduğumuz için kumaş seçimidir, renk seçimidir, fiziğine göre e, nereler kapanması lazım, nereler açılması lazım, e, nasıl bir dokunuş yapıp da orada o olayı patlatmak lazım. Oralarda da bizler devreye giriyoruz.
Vallahi e, zor ama güzel bir e, meslek. Peki çalışmak istediğiniz ünlüler ya da çalıştığınız ünlüler var mı?
Ee, şu ana kadar maalesef çalıştığım bir e, ünlü yok, daha öyle bir e, fırsatım olmadı. Ama e, çalışmak istediğim tabii ki ünlüler var.
Mesela kimi giydirmek istersiniz?
Ben kimi giydirmek isterim? Dur düşüneyim.
Hadi bir düşün bakalım. <laughs>
<laughs> Böyle bir anda gelince e, yani bence yani bir Sibel Can çok güzel bir bayan ve gerçekten ne dikerseniz ne tasarlarsanız çok güzel taşıyan bir bayan. Ben bir Sibel Can e, giydirmek isterdim.
Evet, güzel bir yaklaşım, mantıklı. Peki
Çünkü ne giydirirseniz yakışıyor, taşıyor.
şimdi hala modanın içinde olduğunuz için zaten herkesi izliyorsunuz mecburen.
Evet.
Ee, peki tarzını beğenmediğiniz ünlüler ya da tasarımcılar var mıdır?
Var. Var. <laughs> Net.
Mesela dedikodu yapalım biraz daha.
Ee, <laughs> tamam.
<laughs>
Ee, meşhurlardan mı yoksa şu an meşhur olanlardan yani bir Hande Yener'i çok beğenemiyorum maalesef tarzını.
Meşhur olanlardan.
Ee, diyebilirim. Ee, birkaç tane var aslında da e, çok da <laughs> üstüne gitmeyeyim yani. Ben Hande Yener'e mesela tarzını aslında beğenemiyorum. Demet Akalın önceden çok güzel giyinen bir bayandı. Şu an artık hani beğenemiyorum giyindik, e, giydiklerinde.
O zaman buradan Demet Akalın'ı özellikle söyleyelim. Ee, İzmir'e geldiğinizde Afandi Moda Evi'ne uğruyorsunuz ve destek alıyorsunuz diyelim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Olur tabii ki seve seve. Ee, Böyle yani meşhurlardan şu an böyle bir küçük bir iki isim verebilirim size. Ama tasarımcı e, dediğinizde e, çok e, bu konuda büyük bakmayacağım.
Anladım.
Ben Mimar Kemal'de veya İzmir'de birkaç isim söyleyebilirim. Bu da neden dolayı oluyor? Gerçekten tasarım, bakın tasarım aslında nedir? Olmayan bir şey, yani bir yerden ilham alıp olmayan bir şeyi üretmek. Maalesef bizim şu an Mimar Kemal'de böyle bir sorunlar var. Firma sahipleri, herkese saygı duyuyorum tabii ki ama gerçek tasarım yapmayan insanlar bile şu an artık tasarımcıyım diye bir ilham da aslında direkt birebir aynı modeli alıp kopyala, kopyalayıp da tasarımcıyım diyen bir sürü şu an aslında var.
Kopyalama.
Bizim de meslekte var, İzmir'de de var. Ama isim vermeyeyim bence şu an.
Yok, yani o reklama gireceği için zaten gerek yok. Ama şunu söyleyebilirim. Özellikle hani e, ünlülerden bahsettik az önce ki e, kadın e, sanatçılarımız ya da kadın oyuncularımız e, genel anlamıyla sahne farklı, normal yaşamları farklı olduğu için biz basında genelde hep o sahne kıyafetleriyle görüyoruz.
Evet. Görüyoruz.
E, ama işte bu noktada zaten o zıtlıklar, o tezatlıklar evet hani sahneden kaynaklı olmalı ama yine de e, göze de hoş görünmesi lazım. Hani e, üzerinde durması lazım.
Aynen öyle. Tabii ki. Bakın her tasarımı da herkes taşıyamaz. Demin dediğim gibi de belki tasarım çok güzeldir, çok güzel bir elbisedir ama ya o fiziğe veya o ruh haline o an yakışmadığı için taşımama da durumu vardır. Yani herkes her şeyi tasarım diye giymemesi lazım bence.
Peki gelinlikte e, aşırı e, kabarık, e, aşırı taşlı sizin şahsınız için soruyorum. Yarın evleniyorsunuz.
Evet.
Kendinize bir gelinlik tasarlayacaksınız. Sade mi seçersiniz yoksa aşırı abartılı bir şey mi?
Ben aslında e, bir tane giymem, birkaç tane giymeyi tercih <laughs> edenlerdenim ve e, başlangıçta sadeden akşamın gecenin sonlarına doğru e, abartıyla bir elbiseler tasarlarım.
Yani e, tasarımcı olduğumu herkesin gözüne sokarım diyorsunuz aslında.
<laughs> Böyle bir avantajım var, bari her birinden giyeyim biraz derken.
Tabii ki. <laughs>
Ama ben biraz sadelikten yöneyim. Hani işin şakası bir tarafa, ben sadelikten yöneyim. Sade ve şık, sadece bir yerde bir patlama, sadece bir olay bir yerde, yani ilgi odağı bir alanda olmasına taraftarım. Aşırı taşlı tabii ki e, taşların bile kullanışı, hangi taşları nerede kullanışı da çok önemli. Belki aynı anda hem sadeliği hem de o taşla bir gelinlik e, giyebilirim.
Evet.
Umarım bundan sonraki süreçte de sizi tasarımlarınızla çok daha ön planda, hani sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da gündemine oturabilecek noktada görürüz diyelim.
İnşallah umarım olacak o.
Bizim için zaten hani ne olursa olsun e, tasarımcılar başımızın tacı, çünkü gerçekten de yaratan, üreten konumdalar. Ha elbette ki evet, e, üst boyutta baktığımızda tasarımlarınız çalınabiliyor. E, farklı noktalarda, farklı yerlerde, farklı yaklaşımlarla, hadi tırnak içinde söylüyorum bunları, karşılaşabiliyorsunuz ama inşallah bundan sonra e, çok daha kolay bir süreç olur önünüzde.
İnşallah umarım hepimiz için.
Evet, peki geldik programımızın sonuna. Programımızı nasıl buldunuz?
Çok eğlenceli. Ya ben ilk başta biraz bir stres yapmıştım ama e, gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırladınız beni. Ben şu an e, yani kendi ofisimde e, bir arkadaşımla oturup muhabbet, sohbet etme gibi bir röportaj oldu. Çok çok teşekkür ederim size.
Ben çok teşekkür ediyorum size.
Çok güzel ağırladınız.
Bundan sonraki süreçte de haftada bir Model for Models'ta sizle birlikte olacağız.